Gecenin karanlığında bir halife. Hazreti Ömer adaletiyle tanınan büyük bir halifeydi. Onun yönetiminde halkın hakları gözetilir, yoksullar ve muhtaçlar korunurdu. İşte Hazreti Ömer'in ibretlik kıssalarından biri. Hazreti Ömer hilafeti döneminde sık sık kılık değiştirerek Medine sokaklarında dolaşır, halkın durumunu kendi gözleriyle görmek isterdi. Bir gece, arkadaşı ve yardımcısı Hazreti Abdurrahman bin Avf ile birlikte şehri dolaşırken bir evden çocuk ağlama sesleri duydu. Yaklaşarak içeriye baktığında, içeride yaşlı bir kadın ve birkaç küçük çocuk gördü. Çocuklar ağlıyor, kadın ise bir kazanı karıştırıyordu. Kadına yaklaşıp neden ağladıklarını sordu. Yaşlı kadın iç çekerek şöyle dedi. Ey adam, çocuklarım aç. Günlerdir yiyecek bir lokma bulamadık. Onları oyalamak için boş bir kazan kaynatıyorum. İçinde hiçbir şey yok. Açlıktan uyuyakalırlar diye umut ediyorum. Bu sözler Hazreti Ömer'in yüreğini derinden yaraladı. Kadına, halifenin neden bu durumu fark etmediğini sorduğunda, kadın öfkeyle cevap verdi. Ömer halifedir ama bizim halimizden habersiz. Eğer halife olmasına rağmen halkın aç olduğunu bilmiyorsa, neden yönetici? Hazreti Ömer kim olduğunu söylemeden hızla Beytülmal'e, devlet hazinesine gitti. Kendi elleriyle bir çuval un, yağ ve hurma aldı. Abdurrahman bin Avf yardım etmek istedi ama Hazreti Ömer buna izin vermedi. Bunu ben sırtımda taşıyacağım, dedi. Eğer Ömer bu halkın aç kalmasına sebep oluyorsa, yükünü de kendi taşımalıdır, diyerek çuvalı sırtına aldı ve kadının evine kadar taşıdı. Kazanın altına ateş yaktı. Kendi elleriyle yemeği pişirdi ve çocuklara yedirdi. Çocuklar karınlarını doyurduktan sonra gülümseyerek uykuya daldılar. Kadın ise şaşkınlıkla bu yabancı adamın kim olduğunu sordu. Hazreti Ömer başını önüne eğerek sadece şunu söyledi. Ey kadın! Yarın Ömer'in yanına git, hakkını iste. O sana yardım edecektir. Kadın, halifenin karşısına çıkınca, gece yardım eden kişinin bizzat Hazreti Ömer olduğunu anladı ve gözyaşları içinde ondan helallik diledi. Hazreti Ömer ise gülümseyerek, "Benim görevim halka hizmet etmek, onların dertleriyle dertlenmek. Eğer bir gün bir yöneticiyi halkının açlığından habersiz görürseniz ona hatırlatın," dedi. Hazreti Ömer'in bu davranışı, onun ne kadar büyük bir halife ve insan olduğunu gösterir. Onun adaleti ve merhameti, İslam tarihine altın harflerle yazılmıştır.